Barış Yayınlarından tam AYT'lik güzel sağlam bir analitik sorusu çözeceğiz. Aslında bunu söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama destek için diyorum arkadaşlar. Videoya bir beğeni, soruyla ilgili yorumlarınız ve abone olmadan izliyorsanız eğer abone olup paylaşmanız. Bu da benim sizlerden ricam. Şimdi soruya geçelim. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde iki kare x ekseni üzerine yerleştirildiğinde E noktası 50 0 noktasıyla çakışmaktadır. Karelerden biri saat yönünde A noktası etrafında bir miktar döndürüldüğünde B noktası G ile çakışmakta ve diğer karede şekil 2'deki gibi bir miktar E köşesi etrafında dönmektedir. C üssü noktasının koordinatlarını vermiş. 8'e 31 olduğuna göre F noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yani istediği aslında arkadaşlar küçük karenin bir kenarı oluyor. Buna ulaşmaya çalışacağız. Şimdi burada hem döndürme söz konusu hem de kareler var. O zaman döndürmeden başlayalım. Arkadaşlar bakın karenin bir kenarı OA uzunluğu kadar ve ikinci şekle geldiğimde karenin bir kenarı döndürmekle birlikte uzunluklar ve açılar değişmiyordu. O zaman ilk olarak buna dikkat etmemiz gerekli. Hatta her ikisini de üzerinden şöyle kırmızıyla geçiyorum ki unutmayalım. İkincisi, analitik düzleme yerleştirilen kareler varsa, bu da size vereceğim çok önemli bitiyor. Çünkü arkadaşlar karenin açıları 90 derece olduğu için benzerlikte karşımıza gelen iki tane dik üçgen ve aradaki açının 90 derece olması bu iki dik üçgenin benzerliğini getiriyordu. Yani alfaya beta dediğimizde yine burada da alfaya beta toplamları 90 derece olmak üzere ve karenin kenarları birbirine eşit olduğu için de eş üçgenler oluyordu. Ve önemli bitiyor. Şimdi bunu uygulayacağız bakın. Zaten arkadaşlar analitikte koordinat veriliyorsa ilk işiniz koordinatları göstermek. C üssünün 8'e 31'miş koordinatları, bu apsisi oluyor bakın. Ve ordinat da evet burası ama buradan değil de nereden çizeceğiz ordinatı? Biraz daha dışarıdan o benzerliğe ulaşmak için işte arkadaşlar C üssünün ordinatı oluyor ve aradaki açının 90 derece olduğunu, karenin de kenarlarının birbirlerine eşitliğini belirtelim. Böylece bakın bunu soruda uygulamış olduk. Açıları da gösterelim. Alfaya beta, sonra 90 ve yine alfaya beta. Arkadaşlar şu uzunluğa ben eğer x kadar dersem 8 olduğu için apsis 8 eksi x kalacak. Yine karşılık kenarların eşitliğinden buraya x dedim ve ordinatı 31'di. Öncelikle eşlikleri bir kullanalım. Beta'nın karşısı 8 eksi x kadar olduğuna göre bu üçgende, diğer üçgende de beta'nın karşısı yani şu uzunluk arkadaşlar 8 eksi x kadar olacak. Tamamı 31 olunca şu parça bakın yani alfanın karşısı oluyor. O da 23 artı x kadar. Diğer üçgende de aynı şekilde alfanın karşısı olan şu kenar arkadaşlar 23 artı X kadar olacak. İşte şimdi döndürmekle uzunluklar değişmiyordu. Bunu kullanacağız. Şu uzunluğun tamamı 23 artı 2x olduğuna göre karenin bir kenarı da ne oluyor? 23 artı 2x kadar oluyor. Burada oluşan üçgeni hemen yan tarafa şöyle bir çizelim ki çok daha net olarak gözüksün. Arkadaşlar şu açı alfaydı ve alfanın karşısı 23 artı x kadarken 90'ın karşısı olan karenin bir kenarı 23 artı 2x ve şu dik uzunlukta 8 eksi x kadardı. Sonrası Pisagor'u atlamıyorsunuz tabi her zamanki gibi arkadaşlar, özel midir değil midir ona bakıyorsunuz. Yani bir dik kenar 8'den küçük, diğeri de 23'ten büyük olmalı. O zaman arkadaşlar ne geliyor aklımıza? 7, 24, 25 üçgeni geliyor ki karenin bir kenarı 25'e eşit oluyor. Peki buraya kadar tamam. Bundan sonra ne yapabiliriz? Ulaşmamız gereken küçük karenin kenarıydı arkadaşlar. Şu E noktasının koordinatları da belliydi. 50'ye 0. O zaman arkadaşlar bakın şu uzunluk 25 olurken şu uzunluk da 25'e eşit oluyor. Burada şunu hatırlayalım. Hani dedik ya kare kullanıldığı zaman eş üçgenler oluşuyor ve bu eş üçgenler karenin diğer kenarlarında da var. Yani arkadaşlar şu C üssü noktasından uzatırsam K noktasından da bir dik indirdiğim zaman işte burada da yine eş bir üçgen oluşacak ve K'nın koordinatlarına geçiş yapabiliriz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Çok işimize yarayacak. Çünkü arkadaşlar bakın K ve E'yi birleştirirsem karenin köşegeni olur. Köşegeni bulduğumuz zaman da kenarına ulaşmış oluruz. O zaman buradan yola devam diyorum. Beta'ya alfa, alfanın karşısı 24, beta'nın karşısı da 7 idi. Böyle olunca bakın K'nın apsisine geldi. 8 buradan, 24 de buradan. O halde 32 geldi. Ordinata baktığımızda şu uzunluğun tamamı 31'di. 31'den 7'yi çıkartırsak 24 kalır. İki nokta arası uzaklığa geçiş yapalım şimdi arkadaşlar. Neydi? Apsisler farkının karesi ile ordinatlar farkının karesinin toplamının kareköküydü. Yani 50'den 32'yi çıkartırsak 18 ve 24'ün karesinin karekökü dediğimizde burada arkadaşlar KE arası uzaklığa ben A kadar dersem eğer, zaten bakın şu işlemi yapmamıza gerek yok. Çünkü 18 3'ün 6 katı, 24 de 4'ün 6 katı, yani 3, 4, 5'in katı geliyor. O zaman 5'in 6 katından ne olacak? 30'a eşit olacak karenin köşegeni. Ve karenin köşegeni 30 sa yukarıdaki şeklin üstünde de gösterelim. Köşegen 30 olduğuna göre arkadaşlar 45, 45, 90 üçgeninden karenin bir kenarı da kök 2'ye böldüğümüzde 15 kök 2 gelir ki doğru cevap da C şıkkı olur.